Herkese selam arkadaşlar. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. LUNC tarafından itibariyle hareketlik başladı. %6,5 %7'ye yakın yükseliş geldi. 83 bandını zorladık diyebiliriz. Tabii ki de detaylar var. Başlıkta da görmüş olduğunuz üzere Binance'dan duyuru geldi. Binance Global'de çok önemli bir borsa bildiğiniz üzere ve halen LUNC desteklerini eksik etmiyorlar. Hem yakım olarak hem de bu tarz duyurularla ağ yükseltmelerini destekleyeceklerini bizlere aktardı. Önemlidir. Gelişmeleri aktaracağım sizlere. Gün içerisinde yine yükseliş gelebilir LUNC tarafında. Fiyat bandı şu anda bizlere bunu gösteriyor. Tabii ki de detayları video esnasında bırakacağım sizlere. Videoya geçmeden önce abone olmanız, like atmanız bizler için çok çok önemli. 2 saniyenizi ayırarak abone ve like işlemini yaparsanız çok sevinirim. Bir de ufak tanıtım. Tron Bank TRX, Tron TRX Mining platformu günlük olarak TRX kazanabileceğiniz bir platform. Yapıp ya da yapmamak sizlerin takdirine kalmış. Kayıt linki ve detaylı inceleme videosunu açıklamalarda ve yorumlarda bulabilirsiniz arkadaşlar. Güncel bir platform. Gel gelelim asıl konumuza. Şimdi %6,5 %7'lik yükseliş aslında bir pump'ın tetikçisi olabilir. Neden böyle diyorum? Çünkü Twitter üzerinden Binance Global Türkçe hesabından ve Binance'ın kendi resmi web sitesinden duyuru geçildi. Duyuruda şunlar yazıyor. Binance Terra Luna ağ yükseltmesini destekleyecek. Binance Terra Luna ağ yükseltmesini destekleyecektir. Bu ağ yükseltmesi ve sert çatallanma 7722 numaralı blok yüksekliğinde yaklaşık olarak 15.11.2023 tarihinde 17.30'da gerçekleşecektir. Söz konusu ağda token yatırma ve çekim işlemlerinde demiş 16.30'a kadar TSI saatiyle itibaren askıya alınacaktır. Yani Binance üzerinden token alım satımlarınız ve transferinizi gerçekleştiremezseniz bilin ki Binance'da bir LUNC güncelleştirmesi, Luna güncelleştirmesi mevcut. Bu bilgiyi siz değerli izleyicilerimize aktaralım. Lütfen dikkate alınız demiş. Yukarıda belirtilen ağ üzerinde token alım satımları etkilenmeyecektir. Binance tüm kullanıcılar için ilgili tüm destek, teknik destek gereksinimlerini karşılayacak. Yükseltilen ağın kararlı olduğu tespit edildiğinde yukarıda belirtilen ağ üzerinde token yatırma ve çekim işlemleri tekrardan açılacaktır demiş. Kendilerine de bu desteklerinden dolayı teşekkür ederiz. Ağ yükseltmeleri bildiğiniz üzere Binance tarafından doğrudan kabul ediliyor. Aylık olarak yakımlar yine Binance'ın bir diğer desteklediği, LUNC'u desteklediği konu. Yani arkasında globalde çok önemli borsa olan Binance borsası olunca tabii yatırımcı da heyecanlanıyor açıkçası. Şimdi gün içerisinde pump tetiklenebilir dedik. Kafayı tekrardan kaldırdık çünkü. Özellikle şuradaki bakın.
Düşüş Bitcoin kaynaklı bir düşüştü. Ripple olayı, BlackRock olayı derken biz burada dip nokta 76'lara kadar düştük. Aslında bu güzel bir şey. Daha fazla düşebilirdi. Fakat burada destek noktasının altına inmedi arkadaşlar. 76-77 destek noktasının altına inmedi. Tekrardan buradan 96'ları zorlayacağına biz düşünüyoruz. Hatta 98'leri yukarı yönlü kıracağına inanıyoruz. Bilginiz olsun, bu bilgiyi aktaralım. Bu Binance'ın duyurusu da önemlidir. Onu da aktarmak istedim. Öte yandan tabii ki de grafik olarak bir grafiğimiz var arkadaşlar. Bir validatör tarafından paylaşıldı. Hayley LUNC tarafından. Burada grafikte de yükselen trend çizgisinin üzerine çıktığı andan itibaren 3.0-10'lara kadar rahat bir yükseliş görebiliriz. Grafik bizlere bunu veriyor. Şurada görmüş olduğunuz trend çizgisi panik satış noktası 60'larda, 4.060'larda panik satış. Daha sonra toplama noktası 66 kabul edilmiş. Burada yine dediğim gibi önümüzdeki süreçlerde bir sıfır silme durumu söz konusu olabilir LUNC tarafında. Öte yandan Luna tarafına da bakalım. Luna tarafındaysa arkadaşlar yine 70'lere kadar düşen, hatta şöyle düzeltelim, 68'lere kadar düşen bir trend oldu. Yine Luna tarafında da LUNC'un aynısı, tıpatıp aynısı diyebileceğimiz buradaki desteğin altına düşmedi. 65. Şöyle yapalım, 60, 71, 71'in altına düştük 68'lere kadar. Toplamak için ideal noktalarda toplayanlarınız illaki olmuştur. Buradan da kafasını kaldırma durumu olacaktır. Enflasyonun da 3.2'ye düşmesiyle birlikte, özellikle de verilerin olumlu gelmesiyle birlikte Bitcoin tarafında da şu görmüş olduğunuz yaydan çıktı arkadaşlar. Şuradaki yaydan çıktı. Buradan Bitcoin şu anda 36.145 bandında, gün içerisinde 37'leri zorlayabilir. Bu da altcoin'lerde Luna LUNC'ta tetikleyici unsur olabilir. Detaylar gelmeye devam ettikçe sizlere bilgilendirmeye çalışacağım. Şimdilik bu kadar. Abone olup like atmayı mutlaka unutmayın. Aşağıdaki linklerden de Tron TRX platformunu inceleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.